Bismillahirrahmanirrahim. Esselamu aleyküm ve rahmetullahi ve berekatuhu. Değerli öğrencilerimiz, birinci kitabın beşinci ünitesinin dördüncü dersini yapıyoruz. Burada bir e, diyalogumuz var. Bunu okumuştuk, tekrar etmiştik. Şimdi anlamını veriyoruz. El muallim, öğretmen ve öğrencileriyle konuşuyor. Abdurrahman, Ahmet, Seyyid'le konuşuyor ve Samir'le. Dersuna el yevm, bugünkü dersimiz anil amel, iş hakkındadır. Dersuna bizim dersimiz. Buradaki na nahnu anlamına geliyor. Bizim dersimiz el yevm bugün an hakkında, el ameli iş hakkındadır. Maza ya'melu, ne iş yapıyor? Validake, annen baban. Ya Abdurrahman, ey Abdurrahman, senin annen baban ne iş yapıyor? Ne yapıyor deseydi maza yef'alu, ne yapıyor? Ama maza ya'melu amel, iş, ne iş yapıyor anlamında. Bir de şurada validake dedi. Şurada dake derken senin annen baban iki tane müsenna olduğu için bunu bu şekilde anlıyoruz. Maza ya'melu validuke deseydi senin baban ne iş yapıyor? Ya da maza te'amelu validetuke, senin annen ne iş yapıyor diyebilirdi. Ama validake ikisi birlikte senin annen baban ne iş yapıyor? İki tane olduğunu bu eliften anlıyoruz. Validake, validun ve validetun validake. Abdurrahman maza yekul? Ey Abdurrahman, senin annen baban ne iş yapıyor? Bugünkü dersimiz iş hakkındadır demişti. Abdurrahman validi, benim babam tabibun, doktordur. Benim babam doktor. Ve valideti, annem de mumarrizatun, hemşiredir. Annem de hemşiredir. Ve annem hemşiredir diyor ama biz bunu Türkçe'de nasıl diyoruz? Babam doktor, annem de hemşiredir. El muallim ve ente ya Ahmet. Ey Ahmet, ya sen? Ya sende durum nasıl? Yani maza ya'melu validak. Annen baban ne iş yapıyor? Validi fellah, babam çiftçidir. Ve valideti, annem de rabbetu beytin, ev hanımı. Biz buna ev hanımı e, diyoruz değil mi? Ev hanımıdır. Ve ente ya seyyid. Ve ente ya seyyid. Sen ya e, ey seyyid, ya sen, senin annen baban ne iş yapıyor? Validi mubermicu hasub.
Ee, babam bilgisayar programcısı. Mubermicu hasub. Bilgisayar programcısıdır. Ve valideti annem de hayyatatun terzidir. Tamam. Valid baba, validetun anne. Ya da valid, validi bir mana ebi. Valideti bir mana ummi. Babam, annem şeklinde. El muallim ve mâzâ anke. Senden, senin hakkında nedir? Ya senden ne haber ey Samir, ya Samir? Samir, validi babam bai'u seyyaratin araba satıcısıdır. Bai' satan, ba'a sattı, bai' satan kişi. Seyyaratin arabaları satan kişi. Araba satıcısı. Ve valideti annem de mudiratun müdürdür. Annem de müdiredir. Ve ente ya ustaz. Ya sen ey ustaz, ey hoca, ya sen ey hocam, ya senin durumun nedir? Annen baban ne iş yapıyor diyor. Validi mutekaid. Babam mutekaidun emeklidir. Ve valideti annem de la ta'melu çalışmıyor. Ta'melu çalışıyor. La ta'melu çalışmıyor şeklinde. Evet, burada özellikle dersuna el yevm anil amel iş hakkındadır. Validake annem baban anlamında. Maza ya'melu ne iş yapıyor? İşi, mesleği nedir anlamında. Validi tabip ve valideti annem de şu vavda d anlamında kullanabiliriz. Validi fellah, fellahı bileceğiz. Rabbetu beytin ev hanımı olduğunu. Mubermicu hasubin bilgisayar programcısı, hayyata terzi. Ve mâzâ anke senden ne haber ya sen? Bâi'u seyyaratin bâi' satıcı demek. Mutekaidun emekli demek olduğunu bileceğiz. Ve ve valideti la ta'mel.
والدي فلاح ووالدتي ربة بيت.
Ve valideti annem de la ta'melu çalışmıyor. Ta'melu çalışıyor, la ta'mel çalışmıyor. Bu şekilde oldu anlamı. Evet, bu metinle ilgili sorularımız var. Ecib anil esiletil atiye. Anil esile sorulara cevap ver diyor. Maza ya'melu validu Samir. Samir'in babası ne iş yapıyor? Samir'in babası ne iş yapıyor? Ve maza anke ya Samir? Validi bai'u seyyarat. Benim babam araba satıcısıdır. Ama direkt bu şekilde mi söyleyeceğiz? Olmaz değil mi? Benim babam değil, onun babası. Validuhu bai'u seyyarat. Onun babası araba satıcısı. Veya huve diyebiliriz. O araba satıcısıdır şeklinde de cevap verebiliriz.
Thumma mâzâ ya'melu validul muallim. Öğretmenin annesi şey babası ne iş yapıyor? Validul muallim huve mutekaidun. Ev validuhu mutekaidun. Ev validul muallim mutekaidun şeklinde olacak idi. Mâzâ ta'melu validetü seyyidin, annesi ne iş yapıyor? Mâzâ ta'melu e, validetu seyyid. Validi mubermici hasip. Valideti hayyata. İzen mâzâ nekul? Validetuhu. Onun annesi hayyatatun şeklinde olacak. Ya da hiye diyebiliriz. O anne hayyatatun şeklinde de söyleyebiliriz. Şimdi bu sorulara e, şu şekilde cevap verebilirsiniz arkadaşlar. Mâzâ ya'mel validuke? Mâzâ ya'mel validu? Samir'in babası ne iş yapıyor? Biz ne diyeceğiz? Yani validu Samir, Samir'in babası bâi'u seyyaratin, araba satıcısıdır da diyebiliriz. Ya da validuhu, Samir yerine hü koyup onun babası bâi'u seyyaratin, araba satıcısıdır da diyebiliriz. Ya da daha kısa bir şekilde Samir'in babası yerine direkt huve koyarız. O adam, bahsettiğimiz o adam bâi'u seyyaratin diyebiliriz. Ya da sadece bâi'u seyyarat desek de cevabımız yeterli olur. Böyle bir açıklama yaptık. Yani sorulara cevap verirken o metindeki ibareyi olduğu gibi doğrudan söylemek e, her zaman doğru cevap olmuyor. Onu soruya göre uyarlamamız lazım. Orada benim babam e, diyor işte bâi'u seyyarat. Orada Samir'in babası ne iş yapıyor diyor. Oradakinin aynısını söylerseniz validi bâi'u seyyarat. Benim babam araba satıcısıdır. Senin babanı sormuyoruz ki. Samir'in babasını soruyoruz. Değil mi? Ha, buna dikkat ediyoruz. Öyle rastgele sallamak yok. Mâzâ ya'melu validul muallim. Öğretmenin annesi ne iş yapıyor? Mesela huve mutekaid. Ha, bunu da aynı şekilde söyleyebilirsiniz. Validul muallimu mutekaidun. Validuhu mutekaidun diyebilirsiniz. Onlar da olur. Şunlar gibi uzatabilirsiniz. Alternatif cevaplar bunlarda. Mâzâ ta'melu validetu seyyidin, annesi ne iş yapıyor? Hiye hayyatatun. O kadın. Burada kadın olduğu için hiye dedik. Bunlar babayı sorduğu için bunlar erkekti. Huve oldu. Bu da hiye, annesinden bahsettiğimiz için. Validetu ya da validetuhu. Onun annesi hayyatatun. Ya da validetu seyyid hayyatatun şeklinde söyleyebiliriz. Sel zemilike maza ya'melu validuke. Baban ne işe? Validi mudirun. Benim babam müdürdür. Validi mühendisun. Validi tabibun.
Diyebilirsiniz. Ve mâzâ ta'melu validetuke? Annen ne iş yapıyor? Valideti rabbetu beytin, valideti muhendisetun, valideti muallimetun, valideti tabibetun, valideti mumarridatun şeklinde cevaplar verebilirsiniz. Evet, buradan devam ediyoruz. Burada ne var? İstemi' ve kra, dinle ve oku. Burada Ferit. Merhaban, merhaba, bunu okumuştuk, tekrar etmiştik. Şimdi anlamını veriyoruz sadece. Merhaban ene Ferit. Merhaba, ben Ferit. Değil mi? A'melu, ben çalışıyorum. Şurtiye mururin. Trafik polisi. Murur yani trafik anlamına gelir. Şurtiye mururin, trafik polisi olarak çalışıyorum. Uhibbu, ben seviyorum ameli. Ben işimi seviyorum. Kesiran, çok seviyorum. Ben işimi çok seviyorum. Yebde'u, başlıyor ameli. Benim işim, bak benim işim, benim amelim başlıyor. Fi sabah, sabahleyin, sabah vaktinde başlıyor. Ve yentehi, ve bitiyor. Ba'de zuhri, öğleden sonra bitiyor. Benim işim sabah başlıyor, öğleden sonra bitiyor diyor. Şurtiye murur, bu polis. A'melu şurtiye murur. Polis memuru olarak çalışıyorum. A'melu muhendisen. Mühendis olarak çalışıyorum. A'melu muderrisen. Öğretmen olarak çalışıyorum. A'melu tabiben. Doktor olarak çalışıyorum. Şeklinde ifadeleri öğrenmiş olalım. Evet, Ecebani lesile e, sorulara cevap ver yukarıdaki metne göre. Mâzâ ya'melu Ferid? Ferid ne iş yapıyor? Ne iş yapıyor? Huve ya'melu şurtiyye mururin. Meta yebde'u ameluhu? Onun işi ne zaman başlıyor? Ve meta yentehi, ve ne zaman bitiyor? Yebde'u ameluhu fi sabah. Sabahleyin başlıyor. Ve yentehi ba'de zuhur. Onun işi diye başlıyoruz. Burada da maza ya'mel Ferid? Ya'mel Ferid şurtiye mururin şeklinde oluyor. Sil beynel kelimeti ve sura. Kelime ile resmi eşleştir diyor. Buradaki kelimelerle resimleri eşleştiriyorduk. Bunu eşleştiriyorsunuz. Ondan sonra buradan kontrol ediyorsunuz demiştik. Eşleştirmişsem daha önceden yapmışsanız burada kontrol ediyoruz. Yapmayanlar lütfen videoyu durdurup yapsınlar. Sonra kontrol etsinler. Tamam mı? Evet, yaptınız. Şimdi kontrol ediyoruz. Bakınız. Mudir. Hangisi müdirmiş burada? Şuradan bakalım. Huve mudir. Huve mudir. Müdür bu. Sarı çizgili gelmiş. Dabıt. Evet. Zabıta. Subay.
Zabıta değil de subay diyelim buna. Zabit hâzâ. Muhasip, muhasebeci de bu oluyor. Fellah, çiftçi. Kehrabai, elektrikçi. Mühendisun, mühendis de bu oluyor arkadaşlar. Mühendis. Haddadun, demirci. Hadid, demir. Haddad, demirci demiştik. E, muvazzaf, memur. Masa başı memur, muvazzaf. Sebbakun, tesisatçı, döşemeci. Bak muslukları, e, su giderlerini yapıyor. Rassamun, ressam. Huve rassamun. Rabbetu beytin, ev hanımı. Hiye rabbetu beyt. Hadimun, hizmetçi. Huve hadimun şeklinde olacaktır. Cevaplarınızı kontrol edin. Yanlış varsa düzeltiniz lütfen. Devam ediyoruz yine arkadan arkadaşlar. Uktub el kelimetel munasibete fil fara. Boşluklara uygun kelimeleri yazın demiştik. Yazdınız. Şimdi kontrol ediyoruz. Hiye hayyatatun, terzi. Huve bai'un, satıcı. Huve neccar, marangoz. Huve mubermicu hasubin, bilgisayar programcısı. Huve e, benna, inşaatçı olabilir. Amilun olabilir. Bu da doğru. Bennaun dediyseniz o da doğru. İnşaatçı, yapı ustası diye. Bazen tam belli olmayabiliyor. Hiye tabibetün, değil mi? O da tabibetün oluyor arkadaşlar. Evet. Hiye tabibetün şeklinde olacaktı. Burayı dinlemiştik. F harfinin e, okunuşunu. E, burada bizden ne istiyor? Uktub ma tesma. Dinlediğin şeyi yaz demiştik. Bunları dinliyorduk ve daha sonra yazıyorduk.
أعمل.
Daha önce dinletmiştik. Şimdi yazacaksınız. Şimdi sadece kontrol ediyoruz arkadaşlar. Yapmayanlar yapsın, ondan sonra kontrol edelim. Evet evet yapmayanlar yapsın, ondan sonra kontrol edelim. Durdurun videoyu ve yapın. Evet, şimdi yapalım. Kontrol edelim cevaplarımızı.
أعمل.
E'mel. E'mel.
أعمل.
Evet, bu şekilde oluyor.
نجار.
Burada nedir? Neccar. Neymiş bu da? Neccar.
محاسب.
Muhasib.
سوق.
Suk.
مهندس.
Mühendis.
مقاول.
Mukavil.
خادم.
Hadim,
مدير.
mudir. Bunları bu şekilde yazacaktınız arkadaşlar. Yanlışlarınızı düzeltin. Sonra devam ediyoruz. Bir sonraki sayfamızda neydi? Üktüb mâ ye'ti tahte suratil münasibe. Gelen cümleleri uygun resimlerin altına yazın. Bunları siz yapacaktınız. Şimdi doğru mu onları kontrol edelim. Bakınız burada ebi meşgulun daimen fil mekteb. Ebi meşgulun daimen fil mekteb. Babam daima ofisinde meşguldür. Babam daima ofisinde çalışıyor. Yahmilul hadimul hakibe. Hizmetçi çantayı taşıyor. Yahmilul hakaib ya da çantaları taşıyor da diyebiliriz. Hizmetçi çantayı taşıyor. Faysal muhasibun neşitun. Faysal çalışkan bir muhasebecidir şeklinde oluyor. Sıradaki resimlerden devam edelim. Ene muderrisun cedidun. Ben yeni bir öğretmenim. Ben yeni öğretmenim. Yasna'un neccarul kursiyyu. Marangoz sandalye yapıyor, üretiyor anlamında. Yasna'u yapıyor, üretiyor anlamında. Zera'a sâirun şecera. Sâir adamın ismi. Şeceraten ağaç. Sair ağaç ekti. Ekti veya dikti. Ağaç ekti demeyelim de ağaç dikti. Zera ziraatle ilgili, onu zaten biliyorsunuz. Sonraki resimlerimize bakalım. El fellahu ya'melu biciddin. Çiftçi ciddiyetle çalışıyor. Ümmi tabbâhatun mahira. Annem maharetli bir aşçıdır. Hamid bâi'un fis-sûqil kebir. Hamid büyük çarşıda satıcıdır. Bâi' şeklinde oluyor. Evet, bu dersimiz de bu şekilde bitiyor. İntehâ ders. Nerakum fi'd-dersil kadim. Ma'as-selâme.